Yani.
Ben zaten Çetin bak ben diyorum sol
Ya bu
Abi yemin ederim.
ayak.
Materazzi vardı işte İtalya'da Materazzi vardı, bir Maldini vardı. Onun dışında böyle çok böyle sol ayaklı yani stoper illa sol ayaklı olacak diye bir şey yok. O biraz oyun kurulumuna çok dikkat edenlerle alakalı. Hatta şey bile kesti abi. Nedir o? Gerçi başka oynatıyor bu. Guardiola da bu çok önemli değil abi.
Abi dünyada da sıkıntı ama şimdi Ulaş abi sol ayaklı sol stoper de birazcık sıkıntı, bulamıyorsun ki abi adam akıllı.
Tabii.
Bir de öyle de bir gerçek var.
Tabii. O yüzden tabii şeye takmayın kafayı. Stoperlerde bir de siz isimlere çok takmayın. Uyum çok önemli tandemlerde. Bir tane hamle stoperi, bir tane denge stoperi olması gerekiyor. İşte bizim lider stoper genelde şey olur, denge stoperi olur. Çünkü hamleyi ona yaptırır.
Bu arada Maldini sağ ayaklıydı.
Lider stoperi yardımcı olur stoper. He?
Onu bir düzeltme geçeyim. Maldini sağ ayaklıydı. Ters ayağı da iyiydi ama. Solu da iyiydi ama
Bazı
Vallahi abi bu Salahi bomba ya.
sağ ayaklı Maldini aslında.
Yemin Serdar'dan daha kötü abi.
Şey diyeceğim abi.
Ters kademeye giremiyor. İlk müdahalesi hep penaltı oluyor. Sürekli adam kaçırıyor. Hava toplarında bir tane indiriyor mesela, direkt adamın ağzına indiriyor.
Kardeşim bak Batuhan. Bak
Adamın her topu hatalı. Bir de biz buna 14 14 10 diyorlarsa direkt göndersinler abi. Tutmanın alakası yok bunu. Çok bize patladı.
14 falan
Geçen sene bir sürü maç patlattı bize.
Buna 14 bile
14 falan kimse vermez Atilla'ya, unutun. Geçen sene
Vallahi bunu hiç abi 8 8 duyurur direkt göndersinler. Biletini biz keselim vallahi billahi.
eski parayla 14 milyon bile vermezler. Bir de şey diyeceğim ben. Bu fark ettiyseniz bu dünyada son yıllarda çıkan sol ayaklı stoperler, bu Laporte'lar, Clement Lenglet'ler falan. Bunlar çok yumuşak. Bu işte solak stoperlerde bir ibnelik var.
Çetin kardeşim bak ben diyorum sol ayaklı adam ince ruhlu adamdır. Sol ayaklı adam 10 numara olur. İşte forvet falan olur. Öyle adam olur. Bu sol ayaklı adam yumuşak olur biraz abi. O yüzden yani bakın tarihte bir sağ ayaklı adam olur abi.
Egemen hariç de Feridun.
Egemen hariç yani işte birkaç yani
Egemen hariç.
Gaylerde bile solak oranı daha yüksektir.
istisnalar kaideyi bozmaz.
No, değil mi? Şey, gaylerde mesela solak oranı daha yüksektir.
<laughs>
Değil mi? Mesela normal insanlara göre.
Yani olabilir abi. Onu bilmiyorum. O konuyu bilmiyorum ama
Abi genelleme yapmayın da.
Benim Alper'e sorum var.
genelleme yapmayalım. Genelleme yapmayalım.
Gustavo Henrique bak sağ ayakta mesela.
Abi mesela şey Alper de solak.
Gustavo'nun eli sol. Gustavo'nun eli sol.
Alper de solak.
Ya ben de solağım da şey ama benim ayak sağ, el sol.
Ben de solam.
Karışık biraz da neyse. Gustavo Henrique de eli sol. Ya bu abi
Ben markete gidip geliyorum. Çayım bitmiş.
Benim de el sağ ayak sol.
Çay alıp geliyorum. Hasan çay alıp geliyorum abi. 5-10 dakika yok.
Hasan.
Abi gözünü seveyim. Sen demin dondurma almaya markete gittin abi. Sen markette bir manita mı buldun abi?
Unuttum anasını satayım. Ne yapayım unuttum ya.
Ne yaptın? Görmeye mi gidiyorsun manitayı ya?
Unuttum unuttum.
Gözünü sevdiğimin adam.
Ulaş abi sen bu aralar çok hızlısın ha.
Abi çay almaya diye gittim. Yemin ediyorum dondurmayla çay almaya diye gittim. Karpuz aldım geldim. Çayı unuttum abi. Alzheimer var bizde bu yaşta ya.
Ulaş abi erkek erkeğe mi gidiyorsun markete tek başına mı?
Ha aynen.
<laughs> Aynen diyor.
Ben de sol ayakla topa vuruyorum. Solla yemek yiyorum, sağla yazıyorum. Bende de bir anormallik var.
Karışık tam ben de öyle karışık. Şey abi bu
Benim de karışık.
Ama böyle insanların IQ'leri daha yüksek oluyormuş Feridun.
ya bu istisnalar var ama ya ben bilmem abi, benim çok yüksek değil IQ'm. Ben biraz malım. Şey abi bu sağ ayaklı takılmayın abi. Bu sol ayaklı solda geçin abi ya. İyi bir tane abi adam olsun, iyi adam olsun her yerde oynar abi adam. Ha, sol bek için ayrı ama yani takılmayın abi bu kadar oyun kursun, oyun kursun. Gerek yok yani.
Benim Alper'e bir sorum var.
Stoper uzun top bu Jesus getirdi bunları. Yok stoper falan. Atmasın abi. Versin önüne 5 metreye. O verdiği adam derin oyun kurucu bir tane alır atar abi. Dominguez gibi bir adam olur ya da işte başka biri. Ya çok takılmayın ona. Bu Atilla da ya bir saniye Çetin lafını unutma.
Alper'e
Bu Atilla'yı da geçen sene Rusya'dan hakikaten vardı 20 milyon teklif. Oyuncu kendisi gitmek istememiş abi.
Ya buna kim verir ya? Yalan o teklif.
Yani 17 vardı.
20 değil 17 vardı, 17 17 doğru.
Ben buna 1.7 vermem bu çöpe.
Şimdi bu şu an bu
Kim vermiş bunu?
Ukrayna'da mayın eşeği olarak öne sürmek için teklif var.
13 bu şimdi neyse çok şey yapmayalım Atilla. 13-14 bandında abi bu 10 üstü hemen abi satışını verelim. Hayırlı olsun abi. Zaten çok ucuz aldık biliyorsunuz. Tutmaya gerek yok abi.
Alper, DM'den soru gelmiş kanka. Şey soruyorlar. Bu Atilla Salay mı daha yumuşak, Türk Tokçu Mükremin mi?
Vallahi Mükremin bundan daha iyi stoper oynar. Yani ben bu kadar kötü stoper görmedim.
Ya abi bak ben bir gün Alper bugün bir tez koymuştum.
Adam topu hamle yapacağına topun üstünden yapıyor hamleyi.
Sen o sıra mikrofonu kapatmıştın Alper, duydun mu? Ya ben abi bir tez sunmuştum DC'de.
Neyi?
Dedim ki abi bak şimdi stoper dediğim birazcık ürkütücü olacak abi. Mesela Bruno Alves'i falan hatırlayın abi. Bruno Alves'le mesela gece karanlıkta karşılaşsam mesela o surat tipiyle bir abi ürkersin, bir böyle kendini bir kaybedersin değil mi? Abi bu Atilla Salah'ı peruk takıp arkasını döndür abi, buna karı dersin yani.
Yani sadece ülkede olmaz.
Yürürsün buna ya. Böyle stoper mi olur kardeşim?
Feridun 3 Feridun
Özürlü gibi gülüyor her şey ama. Çalım yiyor gülüyor. Gol yiyor gülüyor.
vallahi bak bu Feridun var ya üçüncü cigaradan sonra bu harcar Szalai'yi, ben söyleyeyim yani.
Sarsak mıdır nedir?
Yani öyle bir o tip bir adam yani. Bu tüysüz tüysüz şeyler oluyor ya oğlanlar.
Abi bu da beyaz yani beyaz Ninja Turtle. Bakma aslında Atilla Mbappe'ye benziyor bayağı suratı da. Neyse abi biz bu bir sene daha oynasın, bu 3 milyona falan düşer değeri, onu söyleyeyim. Bunu abi hazır değeri 13-14 hemen abi saralım abi. Yani çok iyi ya bu Macar takımında işte Harry Kane'i geçirmemiş meçirmemiş anormal adam. Bu çok iyi oyuncu aslında, bakmayın. Ya bizde oynayamıyor. Bunu hemen saralım gitsin abi. Bu Macar takımının milli takımın stoperi, bu kolay bir şey değil. Müthiş adam. Bunu abi hemen ilgilenenler varsa aşağıda dinleyen Tak futbol direktörleri falan. Alın abi, iyi adam Atilla. Yani bu
Atilla biraz sakattır ama kalbi temizdir. Biraz özürlü gibi böyle el kol hareketleri var ama temiz çocuk.
ya bu şey kardeşim, bu ya şu yukarıda işte yediği çalımı astım abi, izleyin.
Atatürkçü falan alın yani.
Bir stoper tamam herkes çalım yer de bu kadar abi kolay
Sıfır da çalınmıyor ya. Böyle bir şey görmedim ben ya.
ya bu kadar kolay olmamalı yani. Hani bu kadar kolay olmamalı.
Abi Beşiktaş maçında stat'taydım. Geza buna neler yaptı var ya. Hatırlarsanız buna.
Bir tane DM geldi bana, bir eleştiri var. Aşkın Saati Sevdalısı bir hesap yazmış. Fenerbahçe futbolcusu hakkında yok.
Onur Almis mi?
Aşkın Saati Sevdalısı hesabın ismi bu. Şey yazmış. Bir Fenerbahçe futbolcusu hakkında bu şekilde konuşmanız beni derinden yaraladı. Hiç utanmıyor musunuz? Oyuncuya saygınız olmayabilir ama unutmayın ki o Fenerbahçe formasının üstünde taşıyor yazmış.
İşte bu şey değil mi bu?
Biz de taşıyoruz üstümüze Fenerbahçe formasını. Biz de mi oynayalım?
Bağış tayfa değil mi bu? Basketçi tayfa değil mi bu? İşte onlar bizim formamızı giyiyor.
İşte Hasan.
Lütfen destek olalım arkadaşlar.
Hasan bunlar ne biliyor musun kanka?
Fenerbahçe forması giyiyorlar. Çöp demeyin kimseye.
Sıradanlaştırmaya alışılmış taraftar bunlar işte.
Ya ne taraftarı ya bu?
Forma. Formanın ağırlığını bilmiyorlar ki.
BKO'yu ya bu BKO'yu MKO'yu nerede izlediniz abi?
Böyle
Uğur bana yazıyor. BKO müthiş stoper diyor. Sen kaç kere izledin BKO'yu? Bana bir söyle de kaç kere izledin BKO'yu?
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Adam Formula 1 izliyor.
Bak.
Formula 1'de desteklediği adam Charles Leclerc ya. Sen başka adam bulamadın mı ya? Bir insan her Fenerbahçe
Hayır.
Falcao'yla falan
sevilir mi bu kadar amına
Bir şey
karıştırıyor olabilir mi?
koyayım ya?
söyleyeceğim. Hayır bak ben bir şey söyleyeceğim. Uğur'un hakkını yedirmem. Uğur'la alakalı bir şey söyleyeyim. Bak
Rallici Uğur mu diyor?
Rallici Uğur ya.
Rallici Uğur bak ralliden anlamaz. Arabadan anlamaz. F1'den anlamaz. F1'deki pilotlardan anlamaz. Bomboş bir F1 taraftarıdır. Ama abi futbolda oyuncuları iyi anlar yani. Birkaç tane falsosu hariç falsosunu görmedim.
Ha. Rossi.
İşte bak birkaç tane falsosu hariç <laughs> falsosunu görmedim.
Rossi. Gustavo Henrique, Arao. Bayağı bir şey yani vallahi helal olsun.
Abi çok mistik oyuncular yani bunlar.
Oğlum Alper ben bununla var ya maça gittim.
Kötü oyuncu değil aslında.
Rallici Uğur'la maça gittim ama 10 numara adam yani. Onu çok seviyorum kardeşim benim. Ulan Gaziantep maçına gittik bununla. Şansa bu Rossi bunu seviyor. Rossi Balagöt'e bir tane gol attı. Ben sana demedim mi bro diyor. Bu adam çok iyi, çok kaliteli, her yere kaçıyor.
<laughs>
Plaseleri çok iyi, sağa çekip vuruyor çatala matala diyor.
Bak bu Rallici Uğur'un adamlığıyla futbol bilgisi çok ters orantılı. Futbolu hiç bilmiyor ama iyi adamdır.
Peki
Ama
Bir Panter Ceylan gibi diyebilir miyiz?
Rallici Uğur'un efsanesi kimdi?
aynen Panter Ceylan'ın bir 5 yaş ufak hali Uğur.
Bu Rallici Uğur'un şeyi neydi abi?
<laughs> Pantercilerin rallici hali.
Efsanesi kimdi bu? Michael Schumacher'ı birinci sıraya koymuyordu. Kimdi bununki ya?
Raikkonen. <laughs> Tam Raikkonen.
<laughs> Aynen Raikkonen'e <laughs> pilotu diyordu gelmiş gelmiş. Allah'ım yarabbim ya.
Ama o haklı haklı Raikkonen iyi şoför de araba kurbanı oldu hep. O öyle düşünüyor herhalde.
Ya Raikkonen'e Goat diyor ama iyi adam da Raikkonen.
Yani Schumacher'in arabası daha iyiydi. Hamilton'ın falan.
Adam Schumacher'ı koymuyor.
Hamilton
Lewis Hamilton'ı koymuyor. Gidiyor Raikkonen birinci sırada diyor.
Benim Hasan'dan bir ricam var. Hasan, bu Ceylan abinin şeyi var ya, bana bir daha Ali Koç demeyin. O bayağı eskilerde kaldı, bulamıyorum. Paylaşır mısın? Günde 10 kez izlemesen.
Ben onu şimdi sınırlama yedim. O yüzden paylaşamıyorum. Şimdi Ali Koç da şu anda bir falso yapmıyor. Yani bu Zaha transferi yatarsa falan o videoyu çok göreceksiniz Time'da.
O video görelim ya. Onun çene hareketi beni gülmekten öldürüyor.
Abi çok mistik bir video ya.
<laughs>
<laughs> 50-60 kere izledim.
Ya bak ben o gece bak bu videoyu izlemeyenler varsa yani benim profilde bulsun izlesinler videoyu. Abi bak ben o gece bak abartmıyorum. Yani gecenin artık ilerleyen saatleri kafamdan diyorum ki uyumam lazım yani. Yarın işe kalkacağım. Uyumam lazım abi. Lan video aklıma geliyor. Ezberime kazınmış şu çene hareketi. Kafamı yastığa koyup böyle gömüp gülüyorum artık. Öyle mistik bir video ya.
O video olan varsa atsın arkadaşlar. Lezzetli şekilde gülelim ya. Ben güleyim yani. Atın DM'den.
Bir şey vardı bu rahmetli DJ Dikkat'in heyecana attığı diss, bir de bu Ceylan abinin videosu, ikisi dünyanın en mistik videosu olabilir.
Arkadaşlar bak ayıp ediyorsunuz. Böyle şeyler yazıp durmayın Hasan hakkında. Okumayacağım bunu ama adam evli barklı yani. O yüzden şey yapmayın.
Hasan'ın OnlyFans'i yok değil mi? Onu mu diyeceksin?
Ha, onu yazmışlar utanmaz herifler. Adam evli barklı ya. Hasan'ın OnlyFans hesabı yok arkadaşlar.
Ama Alper'im var arkadaşlar. İsrail'in gülü diye aratırsanız <laughs> sadece ve sadece
Atmayın.
<laughs> 5 dolar karşılığında tüm sınırsız içeriklere ulaşabilirsiniz. Bu arada %40'lık bir indirim var bugün özel.
Doğru doğru. Doğru doğru.
<laughs> %40 indirimle yararlanın.
Kurban Bayramı'na özel %50 indirim.
<laughs>
Partneri Suriyeli mi?
Bağış Afganistanlı.
Ulaş abinin iddiası o.
Sana kanka Filistinli partner diye gider aslında.
Tövbe tövbe neyse. Bizim rallici Uğur yazmış. Seviliyorsunuz. Herkese çok selamlar. Becao taş gibi stoper kötü çıksın Kadıköy'de Murat'a vurdururum demiş.
<laughs>
Abi Rally Junior bak ben söylüyorum F1'den anlamaz, araçlardan anlamaz, araba yarışından anlamaz, futboldan fazla anlamaz ama oyuncu konusunda bir gurmelik tarafı var yani. Becao konusunda ben yanılacağını düşünüyorum. Bir de Uğur Szymanski'yi de çok övdü aslında.
Kanka Uğur bu şey tayfadan işte Fenerbahçe forması giyenleri lütfen eleştirmeyelim arkadaşlar.
Szymanski'yi de çok övdü.
İşte formamızı terletiyorlar.
Beyler gruba attım Ceylan abinin videosunu izleyin.
Sahip çıkalım.
Hasan.
Hangi çene videosu mu?
<laughs> Aynen. Çene videosu. <laughs>
Alper onu DM'den atsana kanka sana zahmet.
Abi müthiş çar ya. Yemin ediyorum müthiş çar ya.
Bana da paylaşabilirsiniz size zahmet video.
Bir şey diyeceğim. Bu sepetçi bağış bugün çok yüklendik biz bu sepetçi bağışa. Hiç ses soluğu çıkmıyor.
Arabadayım kardeşim o yüzden ya Hasan'cığım.
Arabada mısın abi? Ne işin var? Nereye gidiyorsun? Sepet izlemeye mi gidiyorsun yoksa?
Aynen. Sepete gidiyorum falan. <laughs> Dermişim.
<laughs>
Abi Bağış abi sana soru gelmiş. Basketçi sayfa dışarı çıkıp geziyor muydu filan demişler.
E işte öyle. Olduğu kadar be.
Sende Tesla yok muydu abi? O co-pilot yok mu onda?
Bende yok ya. Bende hiç öyle şeyler yok. Ben araba kullanmayı bilmiyorum.
Araba kullanmayı bilmiyor mu?
Ha ya daha su şey yapmadım hiç. Ehliyetim var da araba tecrübem yok öyle şey yani.
Abi gözünü seveyim. Sen yazılım mimarı adamsın ya. Senin 16 yaşında falan araban olması lazım ya.
Yok kardeşim bizde yok öyle şeyler.
Bağış, Mehmet abinin selamı var.
Aleykümselam.
Göl kıyısına gitti yengeyle yürümeye, kahve içmeye. Üzerinde de Fenerbahçe şeyi vardı. Bana diyor 25 tane Alman diyor. Fenerbahçe Arda Turan, Arda Güler dedi diyor. Sepetçilere bunu söyle dedi.
Demiştir doğrudur ya. Yani Fenerbahçe Arda Güler'le yaptığı hype'ı hiçbir şeyle yapamaz yani.
Abi Time'dan gördüğüm kadarıyla sepetçiler ağlıyor. Sanırım onlara da çok kötü transferler geliyor. Vallahi hangi sepetçiyi görsem ağlıyor. Transferleri falan eleştiriyor. Sanırım onlara da bu sene meybuz düşüyor. Bilen varsa bağış.
Çok kötü çok. Bu seneki transferler basketbol çok kötü ya.
Bağış hiç memnun değil. Bağış hatta yani algı yapıyor burada. Fenerbahçe futbolda iyi ilerliyor. Transferlerimiz güzel. Oradan hala da Arda Güler'in parasından sepete 3 tane falan yıldız beklentisi var.
İşte Hasan büyük oyun çözdü.
Tolga Aslan BK hakkında yorum yapmış abi. Okuyayım hemen. BK ile Udinese'de 3 yıl oynadım. Serie A'da gördüğüm en iyi stoperlerden birisi. Çok hızlı ve çok kuvvetli. Rakipler için ona karşı oynamak zordu. Allah'tan beraber oynadık demiş.
BK'nın babası mı yazmış bunu? Kim yazmış bunu?
Tolga Aslan yazmış.
Babası olsa bu kadar olmaz herhalde.
Tolga Aslan.
Valla ben burada Alper Levi'yi çok ciddiye alırım. Sonuçta Jesus'tan bir bok olmayacağını söyleyen de kendisiydi en başta.
Doğru. Evet.
BK'dan olmaz diyorsa olmaz. Bu kadar basit.
Ben de Djiku hakkında diyorum ki bu Esmer Samet Akaydın abi.
Şimdi bak ben
Ulaş abi özelden de istatistikleri attım. Ben o istatistikleri atınca paylaşınca Fenerler bana şey diyor. İşte biri Fransa'da oynuyor, diğeri Türkiye'de oynuyor gibisinden şey yaptı da. Abi Fransa'da sonuç olarak bir iki tane